Şimdi bir paralel kenar sorusu çözeceğiz. A B C D paralel kenarında B C D E'ye eşittir demiş. Neresi B C? Şurası B C. Değil mi? Şurası B C. D E de şurası değil mi? Bu şayet bir paralel kenarsa B C de şuraya eşit değil mi? Evet, bak burada bir tane ikizkenar üçgenim var. Hatta işaretleyeyim. Şöyle işaretledim, tamam mı kenarları? Devam ediyorum. A B de C E'ye eşitmiş. A B neresi? A B şurası. C E de şurası. Şayet bu bir paralel kenarsa A B de D C'ye eşit olmaz mı? Evet, bak burada bir tane de ikizkenar üçgenim çıktı. Hop, şuraları da işaretleyelim böyle. Daha sonra ve E C B kırk iki derecedir. Burada bana kırk iki dereceyi vermiş. Buna göre D C E açısı kaç derecedir? Şurayı bana soruyor, öyle değil mi? Evet, şimdi soruyu çözmeye geçelim. Ne yapacağım? Bu bir paralel kenarsa, iyi dinleyin arkadaşlar. Hop. Şöyle hatta rengini değiştireyim. Hop, şuradan şöyle bir D A'ya, çok kötü çizdim, sileceğim, tekrardan çizeceğim. Şöyle sildim burayı. D A'ya ve B C'ye bir paralel olacak şekilde bir çizgi çizdim. Tamam mı? Bak şurası kırk iki ise şuradaki Z'yi görüyor musun? O zaman şurası da kırk ikidir, öyle değil mi? Evet, yazayım orayı kırk iki. Şurası kırk iki. Tamam mı? Ben şimdi şuraya ben A diyeceğim. E bak şurada da bir Z var. Görüyor musun? O zaman şurası da A olmaz mı? Olacak. Hadi oraya da A yazalım. Tamam. Bak bu ikiz kenarda değil mi şurası? Şu ikisi. Evet, soruda vermiştim. Burası A artı kırk iki ise o zaman şurası da A artı kırk iki olacak. Yazayım. Tamam. Şimdi bir tane daha şey göstereceğim, Z göstereceğim. Bak iyi dinle. Bu bir paralel kenarsa şayet. Hop. İyi çizemedim. Şöyle bir Z var, gördün mü? Şurası A artı kırk iki ise o zaman şurası da A artı kırk iki olacak. Yazayım. Bak burada bir ikizkenar üçgenim vardı değil mi? Şurası A artı kırk iki ise o zaman şurası da A artı kırk iki olacak. Yazayım tekrardan A artı kırk iki. Üçgenimin iç açılar toplamı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi, öyle değil mi? Evet. Şurada bir A artı kırk ikim var. Şurada da bir A artı kırk ikim var. Değil mi? Bir de şurada A var.
Topladım yüz seksen olacak. bir A, iki A, üç A. kırk iki, kırk iki daha ne yapar? seksen dört yapar değil mi? Eşittir yüz seksen. Attım karşıya seksen dördü. üç A eşittir yüz seksen eksi seksen dörtten. üç A dediğim şey doksan altı oldu mu? Oldu. Her tarafı üçe böldüm. A dediğim şey otuz iki oldu. Öyle değil mi? Evet. Şimdi şunu sileceğim. Şimdi şu üçgene bakacağım. Şöyle şu üçgene. Tamam mı? Bak şu üçgene bakacağım. A'yı kaç bulmuştum? kırk iki bu, otuz iki bulmuş muydum? Evet. otuz iki kırk iki daha yetmiş dört eder. O zaman şurası da yetmiş dört eder. Ha, şuraya x diyeceğim. yetmiş dört artı yetmiş dört artı x ne olacak? yüz seksen olmayacak mı? Evet. Şuradan devam ediyorum. yüz kırk sekiz artı x eşittir yüz seksen olacak. X buradan otuz iki olacak. Çok güzel sorudur.